PES çekiyoruz. Sesini hemen kapatalım. Kapalı mı? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte belki şuradan bir şey açabiliriz. Avrupa şampiyonlarını açarız bugün sizlerle. Şunu en aşağı indir, tamam. Bir maç yapalım. Event diyelim. Yeni bu. Aa, bunu bitirince büyük ihtimal şey geliyor. Ha, aynen. O zaman ben bitirmeye çalışırım. Belki bir maçı falan durdururum. Bro. Bro. B. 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 Bro. Hemen adamın takımına bakalım. Kulüp Brugge'muş. Ben adamın takımına bakalım diyorum da. Biz bunu yenelim. Ben ilk yarı bitince gelirim. Arkadaşlar ilk yarı oldu. Bro. 3-0 yeniyorum. İkinci yarıyı birlikte oynayalım. Arda Güler. Normalde Beşiktaşlıyım ama Arda Güler'i de seviyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modric. Alo, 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 eneme baba, pao, pao, pao. Alo. Şarkı söylemeyeyim videoda. Ama benim Böyle Galatıl. <laughs> Böyle Galatılır. Kılarımızdan. Ya ben niye videoda şarkı söylüyorum diye <laughs> ne oldu? Nereye bas verdim ya? İçimden şarkı söyleyeyim. Ya da kulaklığımı mı alsam? Öyle. Evet, şu an yattığımı görebilir. Neyse. Bir denemeydi arkadaşlar. Bayağıdır sesimi çıkarmıyorum. Şu an oyuna odaklandım. Al onu. Ver onu. Ver şunu. Al şunu. Şöyle git biraz. Al onu. Al onu. Ver onu. Al şunu. Ver bunu. Haaland ya Mekele kim? Şu an içimden şarkı geçiyor. Hüzünlü bir şarkı ama söylemeyeceğim. Neymar, Neymar, it's crazy. The dum boom boom, the bomb. Tablet düşüyordu, ben de rezil olmayayım diye. Hemen şöyle yapıverdim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Vur. Vur. 7-0 oldu. Aa, lan.
Dı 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 dı. Ben niye şarkı söylüyorum? Ya Rüdiger ya. Bu mutsuz sırada bir tel. Bu arada bir kere like ve abone istedi. O da kendi ofisinde. Bir de Sami Yusuf da demiş ki adeta bozdun Yusuf. Ya isteyemez mi kardeşim, sana ne? Bak arkadaşız ama alınma ama isteyebilir. Yani zorla bir şey yaptıramaz. Hemen şöyle gidelim. Hayır, daha 15'e giremedik mi ya? <laughs> Arkadaşlar şunu harcayalım zaten. Dur, game plan'a niye giriyor? Kontra atak gir. Special player it isn't. Bakalım neler var. CL. Hernandez'i isterim. Matip'i isterim. Cancelo'yu çok fena isterim. Ndombele olabilir. David Neres. Hayır, David Neres olmaz. Valverde'yi çok isterim. O zaman basıyorum arkadaşlar. Bismillah. Bismillah. Dur açıl. Açıl susam açıl. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen Cancelo gelsin. Hayır. 5 yıldız ama. Ne? Bu kim? Bir dakika. Kim bu? Ya Edin Dzeko ne ya?
Oh. Oyun gerçekten beni bazen sinirlendiriyorsun. Bakalım benim oyun planımda oynayacak mı? Dur şöyle bir yap. Evet, Dzeko 95 oynuyor. O zaman şöyle koysak. Dzeko aslında hiçbirini düşürmüyor. Dzeko'yu da o zaman gel şurada. C, R, M, F, D, L, V, F, Y, D zaten CMF olduğu için pek gerek yok, o yüzden sana yerine alalım Edin Dzeko'yu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.